1, 2, 3'ümüze merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte babamla yemek yapıyoruz. Babacığım ne yapıyorduk? Pilavla mangal yapacaktık.
Ya.
Mangal tavuk, mangal köfte değil mi babacığım?
Evet.
Evet arkadaşlar.
Asel'imin ellerinden.
Sağ olun.
Mangal.
Yeni anayasa, hatta yeni anayasa da değil, bence artık bunun ismi de konulması gerekiyor.
Arkadaşlar şimdi köfteleri de mi?
Köftelerimiz hazır kızım. Pişireceğiz sadece. Şimdi yanına soğan yapacağız.
Evet arkadaşlar, sadece pişireceğiz. Efendim babacığım?
Gidecek olan alanda temizlik taşlarında olarak değerlendiriyorum.
Başka babacığım?
Değerlendirmek gerekiyor.
Peki şimdi hemen Bülent Bey size döneyim buradan. Aslında Sezin Hanım
Soğan yapacağız. Sonra ne yapacağız?
Ne yapacağız?
size gelmem gerekiyordu ama Bülent Bey'e döneyim çünkü suçlama
Bir de şey yapacak değil mi? Evet.
Maydanoz.
Maydanoz.
etkilemeye teşebbüs Ekrem
Domates de olabilir.
Domates.
İmamoğlu hakkında 2 yıldan 4 yıla kadar bir hapis cezası ve siyasi yasak isteniyor.
Arkadaşlar köftelerimiz.
İmamoğlu tabii bu kararın ardından da bir açıklama yapmıştı ve şunu demişti.
Öyle çok güzel kokmuyor çünkü daha yapmadık yani.
Bugün savcının oluşan iddianamesiyle şu anda 5.
Ama çok güzel kokuyor ya.
siyasi yasayla ilgili iddianame oldu.
Şöyle alıp yiyesim var biliyor musun? Ama çok kötü olur tabii.
25 yıl aşan hapis cezasıyla yargılanan bir kişi durumunda.
Asel'imin ellerinden o.
Abi. Bakın şimdi arkadaşlar ne yapacağım. Bakın. Abi. Şimdi ben bir şey bulacaktım da bulamadım. Bekleyin arkadaşlar. Bulunca sizlerle.
Ben tekrar edeyim, 3 önemli davadan bahsediyoruz Haziran ayında.
Arkadaşlar istediğim şeyi bulamadığım için poşet yapacağım.
Temmuz'da mesela işte meclisin de kapanması bekleniyor. Ağustos ayında biraz daha siyaset durağanlaşabilir ama Haziran ayındaki bu önemli davaların siyasete katacağı o sinyaller, verilecek mesajlar, etkisi ne olacak? Bunların hepsi çok önemli.
Şimdi bakın arkadaşlar.
11 Haziran'da Ümit Özdağ davası var. Bu iki biliyorsunuz konuyla yargılanıyordu. İki suçlama öğrenci mahkemesinde ama 11 Haziran'daki tabii Kayseri olayları sebebiyle.
Aradığım şey arkadaşlar bu arada eldiven. Eldiveni bulamıyorum.
Hemen bir gün sonra İmamoğlu bilirkişi davası. Bu 12 Haziran'daki davaya ilişkin İmamoğlu hakkında siyasi yasak isteniyor, işte hapis cezası isteniyor.
Ay. Neden gözlerimi yandırıyorum? Yanında hemen soğan varmış arkadaşlar.
Ama sadece bu değil, İmamoğlu'nun da şüpheli sıfatı
Arkadaşlar çiğ çok güzel gözüküyor. Ama bence yenmez yani.
taşıdığı CHP davası 30 Haziran. O da çok önemli çünkü burada mesela işte Özgür Özel'in %10 alınması için bazı para verildiği iddia edilmişti biliyorsunuz.
Yersek hasta oluruz bence. Çünkü çiğ tavuk yani.
İşte bazılarına belediye başkanlığı
Yoğuruyorum ben bunu arkadaşlar.
var gibi
Babacığım bu kadar mı tavuk var sadece?
Evet kızım.
İlişkinde tabii İmamoğlu'yla birlikte olmak üzere 12 kişi hakkında siyasi partiler kanunu maddesi suçundan 3 aya kadar hapis cezası talep edilmişti.
Tamam babacığım. Ahtapot gibi gözüküyor.
Bülent Bey hazır mı arkadaşlar?
Bir tane daha aldım babacığım.
Peki Bülent Bey buyurun.
Babacığım yardım eder misin? Şunları koyar mısın?
Evet, şu an duyuyoruz.
Ya senin bunları niye dağıtıyorsun?
Dağıtmadım babacığım. Sadece oraya koydum. Böyle param büyük. Ben bayıldım. Arkadaşlar elim tutturunca oldu. Şuna bakın. Ay, poşet tutturunca. Bir tane de şöyle gelsin. Bunları şöyle şöyle yoğuruyorum arkadaşlar. Sen şöyle ters dön. İyice baharatlansın yani arkadaşlar. Tamam, bunları koyuyoruz. Şunu alıyorum. İki elime yapıyorum. Babacığım burada 3 tane tavuk var. 3 tane tavuğu Allah. Babacığım 3 tane tavuğu kim yiyecek?
Hepimize birer tane babacığım.
Babacığım şaka mı yapıyorsun?
Burada tabii köfte var bir sürü.
Ama babacığım ben o kadar çok köfte sevmiyorum ki tavuk kadar.
Mangalda kızım, mangalda.
Babacığım.
Bak sen tablacı salatası da yaptım, gördün mü?
İyi, sevdim. Arkadaşlar elime değdiler.
Göster onu arkadaşlarına.
Babacığım elim pislendi.
Dur, tabağa koyalım.
Çözelim ve yani bizim bir erken seçim
<coughs>
iktidar da bunu sanki ilk başta kabul etmiş gibi göründü ama bir süre sonra bu
Yiyeceğim şimdi.
Evet arkadaşlarına göster.
Babacığım gösteremem çünkü elim pis.
Şimdi bu strateji birkaç noktadan yürümeye başladı. Bir, Cumhuriyet Halk Partisi'nin işte yükselen bir yıldızı var. Cumhurbaşkanı adayı olacak olan Ekrem İmamoğlu ve işte Cumhuriyet Halk Partili belediyeler, belediyeler üzerinden Cumhuriyet Halk Partisi'nin vatandaşla
Burası sanırım arkadaşlar tavuğun neresi burası babacığım?
bir karşılık bulması. Burada bir operasyon yapmak gerekiyor.
Babacığım ağlayacağım şimdi.
Bir Ekrem İmamoğlu'nu
Burası butu kızım.
saf dışı bırakacak bir operasyon.
Tamam, sağ olun.
Ama aynı zamanda Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediyelerini Yolsuzlukla yan yana getirecek ve halkın gözünde onları yolsuzluk ve terörle, çünkü birçok belediye ile ilgili de terör soruşturması da var, kayyum atandı. Onunla yan yana getirerek bir alma çalışması yapıldı.
Şöyle arkadaşlar.
Ve tabii bu aslında çok istedikleri noktada başarıya ulaşmadılar.
Burası da butu.
Evet, ellerindeki yargıyı araçsallaştırdılar.
Şöyle güzelce baharatını yayıyorum her yerine.
Yargı ve kolluk gücüyle belediye başkanlarını, Ekrem Bey'i tutukladılar, cezaevine gönderdiler. Onları fiziken belki siyasetin, aktif siyasetin dışına itmiş gibi göründüler.
Elimin her yeri kına gibi oldu bu arkadaşlar.
Vatandaş nezdinde bunların hiçbir karşılık
Ay bunu atmadık.
bulmadığında çok net bir şekilde işte demin Barış Bey'in söylediği o anketlerde ortaya çıktı. Şimdi bu tabii bu strateji bir yere kadar devam edecektir ama
Neyse fazla oynama kızım onlarla.
Tamamdır. Yoğuruyorum babacığım. Çok güzel kokuyor bu arada baharatı falan.
Kim yaptı? Asel yaptı değil mi onu?
Babacığım şimdi bak. Bunları evet ben çok güzel yaptım ama babam da yardım etti yani değil mi babacığım? Evet. İyi mi arkadaşlar? İğrenç. Şimdi arkadaşlar bu kadar yeter. Bunu bir dinlendireceğiz.
tabii yetmedi. Bu yetmedi.
İyi bunu babacığım kaç dakika dinlendireceğiz bunları?
Başka bir şey daha ihtiyaç vardı. İşte Cumhuriyet Partisi işte bütün anketlerde %30'un üzerinde bir güç var.
Dinlendi kızım onlar.
Ben birazcık bunları yoğurdum ama arkadaşlar.
İşte son yapmış olduğu bir ankette aradaki fark daha da açılmış durumda.
Çiğ köfte yapıyormuş gibi. Tavana atalım mı?
Dolayısıyla Cumhuriyet Halk Partisi tam tersine, onların beklediğinin tam tersine ivmesini yukarı doğru çevirmiş ve yukarı doğru giden bir parti görünümünde.
Şimdi daha iyi oldu.
Dolayısıyla burada bir başka operasyona gerek var.
Sanırım.
O operasyon da neydi?
Bence daha kötü oldu.
Bir dakika kızım, onlara daha fazla oynama lütfen.
Kurultay davası. Yani başlık olarak işte kurultay davası diye bir tane
Tamam. Şey elimi yıkayacağım ben.
Bir şuna su koysaydın mesela.
İstanbul'da yürüyen, gizli yürütülen, içeriğinin ne olduğunu bilmediğimiz ama Ankara'daki içeriğini
Babacığım bir dakika ben. Bunu sadece
Bak burada yerlere dökme lütfen kızım.
biliyoruz. Şimdi Ankara'da bir iddianame çıktı ve iddianamede siyasi partiler 112'ye göre oradaki belediye başkanları ve parti yöneticilerinden dokunulmazlığı, 10 yanlarla ilgili iddianame düzenlendi.
Tamam babacığım. Hop. Ağlamak istiyorum. Çünkü gözlerim sulandı ya. Soğanlar arkadaşlar.
Dokunulmazlığı olanların evrakı da tefrik edilip başka bir soruşturma evrakına eklendi.
Şimdi arkadaşlar işin en uğraştırıcı ve en kötü yerine geldik.
Hatta bir tefrik daha var. Orada da başka bir soruşturma adı altında o da yürüyor.
Kokacak ve canım çekecek arkadaşlar.
Ve Asliye Ceza Mahkemesi buradaki suçlamaların siyasi partiler 112'ye değil başörtüsüne dayayacağını söyleyerek görevsizlik kararı verdi ve dosyayı Ağır Ceza Mahkemesi'ne gönderdi.
Canımız çekecek. Mangal kısmı. Canımız çekecek arkadaşlar. Ondan dolayı en şey yaptığım yer burası.
Ağır Ceza Mahkemesi'nden ötesi olduğu için herhangi bir karar vermedi ama bir karar verecek
Şimdi arkadaşlar biz bunları dizeceğiz. Burada da İzmir Toş'um, İzmir Toş.
Ceza Mahkemesi de kardeşe görevsizlik verebilir,
Size selam veriyor arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar.
hususunun çözümlenmesi için İstiklal Mahkemesi'ne gidebilir.
Ben İzmir. Ablamı çok seviyorum. Ben de sizi çok seviyorum aşkım.
Onu görebileceğiz. Bakacağız yani o sürecin nasıl işlediğini.
Arkadaşlar bu arada bizim havuzumuz açıldı. Sitenin ışıkları yanıyor. Şaka mıdır? Şaka dur. Şaka mıdır? Bu arada arkadaşlar birisi havuzda makarnasını unutmuş. Sarı bir tane makarnası. Burada havuzda burada göstermiyor. Şu taşları falan yeni yaptılar da gözükmüyor buradan arkadaşlar. Sadece ışıklar ve havuz gözüküyor. Havuzlar yani. Bir de şurada arkadaşlar sitede böyle toplantı falan oluyor. İlk önce kafe olacaktı. Sonra değiştirdiler. Toplantı alanı böyle kameralar falan gözüküyor orada. Hemen yanında da böyle oturuyoruz mesela. Oraya yemeğini falan götürüp orada yemek yiyebilirsiniz. Çay içebilirsiniz yani. Arkadaşlar şezlonglar var, şemsiyeler var. Arkadaşlar. Şurada da yollar gözüküyor bu arada arkadaşlar. Ha, bunu da görüyorsunuz. Aa bakın. Bunu göstermeyi unuttum. Bu çok böyle baksanıza çok dönüyor. Onun adını unuttum arkadaşlar. Neydi bilmiyorum. Yani arkadaşlar. Bugün arkadaşlar ben arkadaşımla salyangoz topladık. Tabii ki de bir tane yuva yaptım. Yaptık. Sonra ben geri bıraktım. Arkadaşım evine gidince. Çünkü babama gösterdiğimde orada yaşayamaz ve ölürler dedi. Ondan dolayı ben de bıraktım yani. Bir yere nereye bıraktığımı hatırlıyorum. Arkadaşlar. Böyle işte arkadaşlar. Şimdi mangalımızın yeri pişiyor.
Son savunma için süre verdiğine göre bir karar verecek.
Evet arkadaşlar.
Kararın bu davayı red yönünde karar verecektir.
İçeri çok güzel kokuyor. Pilav yaptım.
Yani bu davayı reddedecektir.
Babam.
Kabul etmeyecektir bu davayı.
Çok güzel kokuyor böyle arkadaşlar pilav.
Çünkü diğer türlü karar verecek olsaydı bir kez Asliye Ceza Mahkemesi'nin o görevsizlik kararı verdiği o iddianamenin
Şimdi birazcık babam yağ yok. Yağ eklemiyor.
Izgaranın üzerine yağ yapacağız.
karara bağlanması gerekiyor.
Ha, ızgaranın üstüne yağmış arkadaşlar.
Kişilerin gerçekten bulmaca bir hile karıştırdıkları konusunda kesin o ceza mahkemesindeki kesin hüküm Asliye Hukuk Mahkemesi'nin en
Tamam, teşekkürler babacığım söylediğin için babacığım. Amin babacığım. Arkadaşlar şimdi babam ızgaranın üstünü yağlıyor. Şöyle çekeyim size. Babacığım ben de yağlayabilir miyim?
Elin yanar ama kızım.
Sen nasıl yapıyorsun?
Ben hızlı hızlı yapıyorum.
Ben de yapıyorum.
Al yap.
Tamam. Arkadaşlar şimdi ızgarayı yağlıyor. Çok değişik geliyor bana.
Tamam. Şunları da şuradan koyalım.
Babacığım ben de koyabilir miyim? Sen bunu alır mısın babacığım? Ben bunları koyayım. Arkadaşlar Tamam babacığım.
Kenarlara koyacağım.
Biberleri koyuyoruz. Mangal yiyeceğiz bugün arkadaşlar. Artık bilmiyorum. Özellikle. Birazdan arkadaşlar burada Allah. Şşt. Babacığım bu yarım olmuş.
Kenarlara Tamam, onu koymasan olur. Bak şöyle yapacağız. Dur. Bunlar böyle pişir. Buraya, burada yanına pişecek.
Ha. Bunlar aralıklı olmasına gerek yok mu?
Yok.
Hayır. Ne oldu? Arkadaşlar ben elime alıp mangal işi yapıyorum. Babacığım ışığı açalım istersen ha.
Bak şu.
Arkadaşlara da çekelim babacığım.
Elini yıka kızım sen, tamam bunu.
Tamam. Babacığım arkadaşlar için ışıklarımızı açalım.
Dur ben açacağım onu.
Heh. Evet arkadaşlar, şimdi köftelerimiz geldi. Ve mangalımız da pişiyor. Köftelerimiz. Ve arkadaşlar bir şey yok, geliyorum. Maşa. Maşa aldım arkadaşlar. Bunları basacağım arkadaşlar. Ben arkadaşlar güzel mangal diyorum.